Bütün suç bende kızım. Seni uyarmalıydım.
Olur mu baba? Ben çok çabuk inanıyorum insanlara. Suç benim.
Yok kızım yok. Onlar seni değil beni bile kandırabilir. Çete bunlar, çete.
Ne çetesi baba ya? Ne diyorsun Allah aşkına?
Bak kızım, ben geçen ay bir han satın aldım Mahmutpaşa'da. O hanı yıkıp şöyle yerine güzel bir alışveriş merkezi kondurmak istiyorum. Bu serseri de neydi adı?
Ali.
Heh, o Ali serserisi de orada esnaftan birinin oğluymuş. Sözüm ona seni tavlayıp beni bu işten vazgeçireceklermiş. Geri zekalılar. Bak işte görüyor musun? Bu insanlar böyledir Gözde. Her fırsatta dürüstlükten, ahlaktan söz ederler. Ama fırsatını buldular mı da en büyük ahlaksızlığı yine kendileri yapar. Kızım, canım kızım. Bak, anneni kaybettikten sonra bir dediğini iki etmedim. Üzülmemen için sen istedin, ben yaptım. Ama şimdi görüyorum ki hatalı davranmışım. O yüzden bundan sonra benim istediğim olacak. En kısa zamanda Bilal'le evleneceksin. Benim dediğim olacak o kadar. Bilal'le evleneceksin.
Erdoğan Bey'le görüşmek istiyorum.
Randevunuz var mı?
Ali'nin babası İsmail deyin, o anlar.
Peki efendim. Erdoğan Bey, İsmail Bey sizinle görüşmek istiyor.
Ali'nin babası.
Ali'nin babasıymış. Peki efendim. İçeri buyurun.
Büyük iş adamı, hayırsever, multimilyarder Erdoğan Akbayrak beyefendi. Yakışır mı lan adama gencecik bir delikanlıyı dövdürüp sokağa atmak ha? Allahsız!
Yanlış yaptı, cezasını çekti. Bu kadar basit. Sen de daha fazla haddini aşarsan seni de bitiririm ona göre.
Bak Erdoğan Efendi, biz hayatımız boyunca namusumuzla yaşadık. Bir defa bir sahtekarlık yapalım dedik, onu da yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Ama kimseyi öldürmedik. Çalmadık, çırpmadık. Sadece çocukça bir düzenbazlığın içine düştük. Onu da senin gibi giderek daha fazla kazanmak için değil, elimizdekini korumak için yaptık. Oysa istesek kızını kaçırabilirdik. Seni tehdit ederdik. Ama biz böyleyiz işte. Bizim yanlışımız bile aşka, sevgiye dair.
Bitti mi?
Son bir lafım daha var. Bizi o handan çıkaramayacaksın efendi.
<laughs> Göreceğiz İsmail Efendi. El mi yaman, bey mi yaman?
Ah. Uf. Oy.
Ulan kerata. Sen bebekken annem bir kaşık mama verirdi ağzına. İkinci kaşığı alana kadar ağlardın. Onun içinde bir kaşık bende, bir kaşık annende. Öyle beslerdik seni.
Eline ne oldu baba?
Hiç ayarladık.
Tamam doydum baba ya.
Olmaz öyle şey.
Vallahi, vallahi kusacağım.
Devam. Bir tane daha. Sonu lan.
Tamam baba kusacağım.